Bir gün baksam ki gelmişsin Bir güvercin gibi yorgun uzaklardan yar Gözlerine bir bitmez bir tükenmez güzellik Saçlarında ilk bahar. Bir gün baksam ki gelmişsin Gölüşünde taze serin bir rüzgar Ellerin yine eskisi kadar güzel çiçek açmış dokunduğun bütün kapılar Bir gün baksam ki gelmişsin Hasretin içimde sonsuzluk kadar Şaşırmış kalmışım birdenbire çaresiz Dökülmüş yüreğime gökyüzünden yıldızlar Bir gün baksam ki gelmişsin Ben yüzünde bir gölge ne dinlesin var tozlu papuçlarını gözlerine sürmüşüm. Benim olmuş dünyalar. Benim olmuş dünya.